Merhaba arkadaşlar. Bugün müşterim gelecek. O yüzden de yeni bir kendime market açtım. <laughs> Şimdi bir tane müşteri geliyor.
Merhaba. İyi günler.
Buyurun.
Alışveriş için gelmiştim.
Hangisini istersiniz? Bu var, bu var.
Hangisini? Oje almak istiyorum.
Bu renk mi?
Evet. Aa, senin kedin varmış.
Evet.
Çok güzel. Tanıştırabilir misin beni?
İsmi Louis.
Aa, ne kadar tatlı.
Erkek.
Erkek. Kaç aylık?
Kaç aylık?
Aa, <laughs> çok güzel atladı.
İki buçuk.
Gördün mü?
Gördüm.
İnanmıyorum. Çok hareketli bu Louis.
Başka, başka istediğiniz var mı?
Aa, perdelere de gitti.
Başka istediğiniz var mı?
Var. Suluk, suluk almak istiyorum.
Bu mu? Bu mu?
Louis. Evet evet. Bundan istiyorum.
Başka ne istersin?
Hmm, şeylerden istiyorum.
Maskeler mi?
Maske.
Hangisinden?
Maske. Baykuş.
Hepsini mi?
Baykuş istiyorum.
Bunu mu?
Ne kadarmış bunun fiyatı?
Hmm, başka istediğiniz var mı?
Başka istediğim yok.
Hı, tamam.
Ne kadar tuttu?
Bakayım da daha şey yapmadım bile ya.
Hmm.
Yapamadım.
Bence Louis'i de getir. Çok güzel, sevdim ben Louis'i.
<laughs>
<laughs> Düştü Louis. Louis çok komik.
Çok güzel bir de düşüyor.
<laughs> Louis.
Hmm. iki yüz elli.
iki yüz elli. Peki ben sana vereyim şöyle.
Teşekkürler.
Evet. Teşekkür ederim. Louis gel. Gel oğlum, gel. Louis. Anneciğim. Anneciğim. Gel anneciğim. Louis. Getir Louis'i.
Oldu mu?
Oğlumuz getir bakayım.
Tamam. Hop. Gel bakalım Louis.
Louis.
Gel bakayım.
Louis yaramaz değil mi?
Gel gel gel.
Yaramaz mı Louis?
Okulluydu yaramaz oldu. <laughs>
Aa, dur dur dur. Dur dur dur. Ay. Çok yaramazmış bu Louis. İnanmıyorum. Çok hareketli bu. Sen ne yapıyorsun böyle?
Evet öyledir.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar böyle. <laughs> Başka bir istediğiniz var mı?
Bu kadar teşekkür ederim.
Hadi başka müşteri ol. Başka müşteri.
<laughs> Ay çok komik bu.
Annenle. Hadi başka müşteri ol. Başka müşteri ol.
Louis'e
Hadi başka müşteri ol.
ne yapar?
Başka müşteri ol. Arkadaşlar Louis aşırı bir koşuyor. Usulü yaramaza çevrildi. Mama yiyor da çok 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 enerji veren mamadan yiyor. O yüzden böyle aktifleşti. <laughs> O yüzden o yüzden çok aktif. Arkadaşlar bugün yeni market açtım. Bugün bir tane müşterim gelecek. Yani bir tane daha gelecek.
İşte işte geldi.
<laughs> Müşteri Louis oldu. <laughs> Bir türlü gelmiyor.
<laughs> Hadi canım.
Müşteri çağır.
Müşteri.
Çağır o müşteriymiş. Çağır.
<laughs> Ne istersiniz? <laughs> Efendim? <laughs> Tamam tamam. Bir tane şöyle oje mi istersiniz? Tamam.
Ay.
<laughs> Tamam dur sana bir tane oje vereyim tatlım. Al bakalım. Hadi görüşürüz. Fiyatı da iki yüz elli bin. Teşekkürler. Teşekkürler. Tamam. <laughs>
Çağır çağır. Şu iple çağır.
Oy! Tatlı. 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 Arkadaşlar, benim kedim çok hızlıydı. Böyle enerji dolu bir mama yiyor. Çok enerjik oldu. Merhaba arkadaşlar ve görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.
Pati sallasın. <laughs> O da bay bay dedi.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.